Şimdi de Depreme Karşı Çelik Uygulamaları başlıklı konuşmasını yapmak üzere Türk Yapısal Çelik Derneği üyemiz Meinhardt Mühendislik ve Müşavirlik Şirketi'nden Sayın Onur Güleç aramızda olacak. Onur Güleç Bey'i öğle arasından önce dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Onur Bey.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Ee, herkese merhaba öncelikle. Ee, bugünkü yapacağım konuşma kısa bir konuşma olacak. Daha önce Erkan Hoca'nın bahsettiği e, işin teori kısmının depreme karşı dayanıklı bina nasıl yapılır, işte performansı dayanıklı bina nasıl yapılır şeklindeki genel hakkında sizle bilgi paylaşacağım. Ee, öncelikli olarak e, şöyle basalım. Ha, evet. Depreme karşı, depreme karşı çelik yapıların avantajları nelerdir? Sünek davranış neden önemli? Bunları konuşacağız. Daha sonra ülkemizde çok yaygın kullanılan betonarme binalarda nasıl yapısal çeliği entegre edebiliriz? Nasıl bu betonarme binaların performansını artırabiliriz? Bunu bahsedeceğim. Daha sonra e, projesini yürütmekte olduğumuz İzmir'deki Biva Tower e, projemiz hakkında e, projemizde kullanılan bazı e, yapısal çelik uygulamalarından bahsedeceğim. E, ve en sonunda da işte ufak bir detay e, konuşmasıyla da sonlandıracağım konuşmamı. Çok uzun bir konuşma olmayacak. Herkes aç biliyorum. O yüzden e, hızlı gideceğim. Öncelikli olarak bunları tabii herkes biliyor artık. Depreme, depremli çelik binalar betonarmeye göre avantajlarını artık hani bilmeyenimiz yok gibi. Özellikle e, en büyük etkisi bunun yapısal çelik binaların e, betonarmeye göre daha hafif olmasından dolayı e, depremde daha az e, tesire maruz kalması denebilir. Biz yaptığımız uygulamalarda e, gördüğümüz kadarıyla hareketli ve işte uygulama zarfı tasarımlarıyla beraber hesaplandığı zaman yapısal çelik binaların toplam de, yani bina kütlesinin yüzde otuz ila yüzde az, yüzde elli arasında daha az olduğunu görüyoruz betonarme yapılara göre. Ee, onun dışında yapısal çelik daha tabii ferah e, mimarlarımızı ve e, kullanıcıları olumlu yönde etkiliyor. Ee, diğer bir avantajı bu e, yapısal çelik yapıların tabii ki betonarmeye göre daha sünek yapılabilmesi, daha doğrusu yapıda istenilen süneklik davranışının daha kolay kontrol edilebilmesidir. Ee, işte sürekli ne demek? Süneklilik doğrusal olmayan deformasyon kapasitesidir. İşte bunun içerisinde malzeme davranışı, yapısal bileşenler var ve global e, çerçeve davranışları var. Yapının e, hayatta kalmasını sağlayan diagonal sistem, çapraz sistem, perdeli sistem, bunların yük akı, ak, ak, akışları, e, bağlantı tipleri, kaynak tipleri bile bu bütün bir konusunda bize e, bilgi veriyor ve bu konularda da bu konuya çok dikkat etmemiz gerekiyor çelik yapılarda. E, ben e, çelik yapının diğer bir avantajı tabii ki yine bu ağırlık azalmasıyla irtibatlı olarak zemin taşıma gücü ve zemin oturmaları konusunda da betonarme yapılar daha avantajlı olması. Dolayısıyla temelden gelen de bir tasarruf söz konusu oluyor. Ve e, eğer mağaza, yani istemen, istemeyen durumlar içerisinde de eğer depremden sonra bir hasar görmesi durumunda da hemen onarılıp yani daha hızlı olduğunu sağlamasıdır bize. Ben örnek olarak İzmir'deki Biva Tower'dan bahsediyorum. Bu şu anda inşaatı devam ediyor bu projenin. Hatta işte geçen on gün önceki İzmir depreminde de bazılarınız e, videolar görmüştür. Belki haberleri de çıktı proje maalesef bazı olumsuzluklardan dolayı. E, tamamlandığı zaman Türkiye'nin en yüksek yapısal çelik binası olacak. Ve e, bayraklı olmasından dolayı, zemin durumlarında malum olmasından dolayı bu binada dayalı e, tasarımda yürütüldü. E, bu depremde de e, na tamam olmasına rağmen de oldukça iyi performans gösterdiğini söyleyebilirim. İşte şu anda gördüğünüz hali yaklaşık olarak bu. E, daha katların e, yaklaşık üstten bir on on beş katında daha henüz kompozit, e, daha trapez de yerleştirilmemesine rağmen yine bayağı bir iyi bir biz memnun kaldık. Sadece e, işte bir işçi panik olmuş e, maalesef emniyet kemerini çıkarttığı için tepesinde birazdan bahsedeceğim e, outrigger makasların gömme profilleri montaj halindeyken deprem etkisiyle aşağı düştü. Kimse bir şey olmadı. E, bu Biva Tower'daki e, niye biz yapısal çelik tercih ettik bu projede? İşte bu ve nasıl biz burada müteahhit yatırımcıyı da bu konuda da e, hem yani ikna ettik hem de bunun daha iyi olmasına olarak da bunu kanıtlamış olduk. Öncelikle binanın hafifliği. Bu bayrakla zemin çok kötü biliyorsunuz. E, bizim yüz kırk metrelik bir binamızın altında e, elli beş metrelik baretler var. Baretler seksene iki yüz seksenlik biliyorsunuz kare kesikli e, kazık. Yani çok muazzam bir beton e, sırf binanın altında. Buna, buna, buna ilaveten altı yüz kırk tane de jet grout kolonu imalatı yapılmıştı. E, dolayısıyla burada binanın hafif olması, alttaki zemin ve temel mühendisliği açısından da bizim için çok avantajlı oldu.
E, yine bayraklarda denize bakan taraflardaki kullanım alanının artırılması için genelde çekirdekler hep eksantrik konur. E tabi bu yüksek binalarda burulma ve yer değiştirmelere karşı büyük bir olumsuzluk sergilemekte. Bundan dolayı biz bu yapıda e, diagrid sisteminin uygulanması için çaba gösterdik ve bunu mimarla ikna ettik. E, bu Türkiye'de bu ölçekte yapılan ilk diagrid uygulaması bu arada. E, yapıda aynı zamanda outrigger truss'lar var, onu bahsedeceğim. E, ve diğer konulara da değineceğim birazdan. E, ben şuradan basıyorum. Evet. Okey. E, yapıyı kısaca anlatmak gerekirse, işte ön tarafta, yani deniz tarafında diyelim, e, diagrid e, çapraz sistemi var. E, kolonlarımız e, düşey yük alan kolonlar. E, binada perdeleri, perde e, betonarme. Tabii betonarmeden kurtulamıyoruz ya da betonarmeyi aslında burada marifet betonarme ile yapısal çeliği avantajlarıyla beraber efektif olarak kullanmakta. E, biz bu yapıda bunu yapmaya çalıştık. Betonarmenin avantajlarına faydalandık, çeliğin de avantajlarına faydalandık. Burada yapısal çelik barkış kullandık. Yapının çatı, çatı kotunda outrigger truss bulunmakta. E, kompozit döşemelerimiz var. E, burada e, ona merkezcil çapraz sistemi, concentric bracing. Ancak burada kolonlar, kolon yok. Dolayısıyla bu çapraz aynı zamanda da düşey yükleri de taşımak durumunda. Ee, ve binayı biz ilk tasarladığımızda yirmi yedi katlıydı bu bina. Ve buna göre ruhsatı alındı ve e, temel imalatı başladı. Baretlerin e, imalatı başladı. Daha sonra müşteri, yani e, yatırımcı e, altı kat daha çıkmak gibi bir izin aldı e, bu bina için. Yani yirmiden otuz, otuz üç, otuz üç kata çıktı. Tabii bu ciddi bir artış. Ve e, baretler de, kazıklar da yapılmaktaydı. Çoğu yapıldı. Hatta yapısal çeliğin hepsi de e, sipariş verilmişti burada. Onlar yapılmak üzereydi, yapılıyordu. High Star kullandık bu diagrid sistemde. E, dolayısıyla böyle bir alt, art, e, kapasite artışı olduğu zaman e, yapının tabii ki yanal sistemi, e, deplasmanları bu artışı kaldıramadı. O nedenle de çatı katına outrigger truss e, makas sistemi uyguladık. Ve böylece e, gelen ilave kapasite ihtiyacını outrigger'larla karşıladık. Ve yine çok muazzam bir optimizasyon yaparak herhangi bir e, israfı neden olmadan yapısal çelik elemanları da bu yapı içerisinde kullanmayı becerebildik. Yine burada yine yapısal çeliğin bir avantajını e, burada da gözlemlemiş olduk tasarım sürecinde.
Şimdi öncelikli olarak e, yapısal çelik bu bağ kirişinden bahsetmek istiyorum birazcık. Yani illa e, yap, depreme karşı çelik uygulamaları derken çelik binadan bahsetmemeliyiz bence. Betonarmeye de bunu nasıl entegre edebiliriz onu düşünmek lazım. Özellikle de e, yap, yüksek yapılarda bu biraz daha önemli hale geliyor. Çünkü e, deprem hareketleri, deprem yükleri de çok arttı, arttığı için e, bağ kirişlerine muazzam bir yük biniyor yüksek yapılarda. Biz artık herhalde son <clears throat> üç yüksek yapımızda da yapısal çeliklerden oluşturmaya başladık bağ kirişlerini. Çünkü yapısal çelik bağ kirişlerinde betonarme bağ kirişlerine göre daha gerçekçi bir davranış e, görebildiğimiz, yani e, tahmin edebili, tahmin, tahmin edebildiğimizi gördük. E, bu çatlak gelişimiyle beklenen performans seviyesine göre biz bunu ayarlayabiliyoruz. Yapısal çeliği, e, işte flanş kalınlığını, web kalınlığını ona göre ayarlayabiliyoruz. <clears throat> Aynı zamanda da solda gördüğünüz resimdeki e, oldukça zor imalatı olan çapraz donatılı işte bağ kirişleri ve bunun kazan, kaybettirdiği iş profillerle biz bunu çözmeye çalıştık. Aynı zamanda da bu çelik profili döşemenin altında tutarak da en azından bir on on beş santimlik bir yükseklik yaratarak burada elektrik kablolama gibi de bağ, e, geçiş imkanı sağlamış olduk ki genelde biliyorsunuz mimari olarak bu yapısal e, çekirdeğe giriş çıkmak, girip çıkmak her zaman e, biz mühendisleri rahatsız ediyor. E, kimse hiçbir şekilde tatmin olamıyor kimse. E, şu ana kadar uyguladığımız yapısal bağ çelikli binalar, işte bunlar şu anda Neural Life binası Cendere'de. Bu Türkiye'nin İstanbul'da galiba dördüncü en yüksek binası olması lazım. Tamamen betonarme bir binadır. Ama mesela bağ kirişli yapısal çeliktir ve kolonları da binanın yarı yüksekliği kadar kompozittir. Dolayısıyla mesela bu bina altmış katlı olmasına rağmen kolon kesiti zemin üstündeki bütün katlarda bir metre bir metre fix tutulmuştur. Ve bunun avantajı ne? İşte e, mimari yerleşim, pazarlama, net alan gibi avantajları var. Kalıp gibi avantajları var. Burada bir çelik profilin ebatlarını, beton sınıfını işte belli zonlar halinde optimize ederek e, gerekli yapısal çelikle beraber betonarmenin kullanılmasıyla beraber sağlamış olduk. İstanbul Finans Merkezi'ndeki İŞGEO binamızdaki yapısal çelik e, bağ kirişleri de bize yüksek performans verdi. Ve yine e, İzmir'deki Viva Tower'da betonarme çekirdeğimiz olmasına rağmen yapısal çelik bağ kirişleriyle de istediğimiz performansı sağladık yapılarda. İşte bu bağ kirişlerinin e, burada işte davranışını biliyoruz. Yapısal çelik genelde ilk hasar gören elemanlar bu yapısal bağ kirişleri oluyor. Ve işte bunların çatlak geliş çatlamasıyla beraber betonarme elemanlarda E, deplasmanlar artabiliyor. Dolayısıyla daha fazla e, hasar görme sebep oluyor. Dolayısıyla bu çok kritik bir eleman bizim için yapısal e, şey bağ, e, bağ kirişleri. E, burada Biva Tower'daki yapısal, e, işte doğrusal olmayan modelleme prensibini kısaca buraya bir anlatmaya çalıştık. İşte bunun bir ölçüsü var. Eğer M P bölü V P değeri bir nokta altı çarpıldıktan sonra e, e, eğer kiriş uzunluğu bundan kısaysa bunları kısa bağ kirişi deniyor. Aradaysa intermediate orta bağ, uzunluklu bağ kirişi. Eğer daha uzunsa da uzun bağ kirişi adını veriyoruz. E, bu binamızda yine çelik, yapısal çelik girit ve eşdeğer düşmelerde yine bu şekilde modellenmişti performans analizi sırasındaki kullandığımız software için. Ee, yine İzmir bina, İzmir projesindeki yapısal e, çelik e, bağ kirişinin can güvenliği performans seviyesi gördüğünüz gibi sıfır sıfır iki radyan çıktı ki yani izin verilen sıfır on bir radyana göre çok çok daha yüksek bir performans bize sağlamış oldu. Ee, diğer yaptığımız bir uygulama bu binada diagrid uygulaması. Gördüğünüz gibi diagrid çaprazdan oluşan bir sistem. Kolon yok. Ee, burada yükler, e, düşey yüklerde, e, yatay yüklerde çapraz elemanlardan aktarılıyor. E, yönetmelikte diagrid ile ilgili tam bir net e, tanım yok. Yani Amerika yönetmeninde de yok bu e, bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla biz yapının e, yanal sisteminde hani yap, öncelikli olarak e, doğrusal analizde hangi yönü kullanalım sorusunda işte perdenin ki altı, e, çap bu, bu e, diagridlerin dört gibi böyle farklı farklı şey olunca e, burada mecburen biz hem de tanımlanmayan bir yönetmede tanımlanmayan sistem, tanımlanmayan bir sistem olduğu için e, direkt performans analiziyle bu e, diagrid elemanlarının tasarımını yürüttük. Bu elemanları da işte elastic plastic, elastic, elastic perfect plastic e, bütün yapısal çelik kolon ve diagrid elemanlarında e, tam penetrasyonlu kaynak mecburiyeti tuttuk. E, çünkü hem elemanlar büyük, e, hem yüksek mukavemetli olduğu için bulonlu bağlantılar ve bu ekspoze bunların bir kısmı ekspoze olacak. Bulonlu bağlantılar e, hem statik olarak hem mimari olarak uygun gelmedi. Aynı zamanda da yine yapının e, bu korunması gereken kısımlardaki kesit farklılıklarını da böylece engellemiş olduk. E, mafsallaşma, mafsalları istediğimiz yerde atamış olduk böylece. E, yapının da yine yanal rigidliğini artırmak için ve temeldeki yük dağılımını artırmak için de yine çatı katında outrigger e, makas sistemi kullanıldı bu yapıda.
E, Outrigger makas sistemine gelince de bunu işte yükselen yapıyla beraber çatı katında iki kat yüksekliğinde e, çekirdekten dış kolonlara uzanan bir e, makas sistemi. Yani şöyle söyleyelim, elinizde iki tane baston alıp kollarınızı açtığınızda ki harekette mi daha fazla bina rigid olur, kollarınızı yanınızı kapattığınızda harekette daha fazla rigid olur. Hani böyle bir e, basit bir analoji yapabiliriz. E, bu outrigger'ları genelde belt truss'larla beraber kullanıyoruz. Dolayısıyla burada etrafında bir de en tepede bir de belt truss sistemi var. Bu da e, hareket, farklı hareketleri engellemesi için. Bu yan, e, outrigger makaslarının birbirinden farklı hareketleri engellemesi için yapılan bir sistem. Bunun bize diğer bir avantajı da tabii yanal rigidliği kütleyi artırmadan ve periyodik artırmadan biz bunu sağlamış oluyoruz. E, bu genelde e, outrigger sistem çok düktil bir sistem değil, çok sünek bir sistem değil. O nedenle de burada herhangi bir doğrusal olmayan davranış oluşması istenmediği için e, outrigger sistem ve ilgili bütün bu taşın R bir doğrusu olmayan azmine göre maksimum kuvvetlere göre modellendi. E, biz bu e, performans analizinde yine e, Boğaziçi Üniversitesi'nden e, Sinan Akka'nın sağlamış olduğu e, deprem kayıtlarına göre analizi yaptık. E, Outrigger makasının diğer bir avantajı da bu yapı için e, yine progressive collapse etkisi, e, progressive collapse yani yapının e, farklı göçme e, olasılığını da böylece biz burada yukarıda en azından bir şekilde sağlamış olduk. Yani bunun tasarımında da bu da yer almaktadır. En son olarak bir, bir bağlantılar önemli. Bir de bahsettiğim gibi e, genelde e, küt kaynak, tam nüfuziyetli küt kaynak burada bize avantajlı olarak <clears throat> avantajlı oluyor. Ona alternatif olarak daha düşük yüklerin olduğu sistemlerde <clears throat> bulonlu bağlantıları da kullanabiliyoruz. E, hocalarımızın bahsettiği birçok e, koşulları sağlamak gerekiyor. Burada biz, ben bir örnek daha vereceğim size. Yaptığı yine bizim projesini yürüttüğümüz e, Kadıköy'deki Apple Store projesi. Burada fotoğraf çok iyi değil ama burada yani işte on metre yüksekliğinde ve on altı metre açıklığında büyük çerçeveler var ve yüksek bir performans girdisi var. Biz burada yine yapısal çelikle betonarmeyi beraber kullandık. E, çalıştırdık. E, ve bu e, elemanları column section e, prensibinden e, güçlü kolon, zayıf kiriş gibi veya işte e, sistemin kompakt olması gibi bize avantajları nedeniyle elemanları buna göre seçtik. Burada yine korunmuş bölge korundu. E, hocamızın bahsettiği gibi. E, Ve iki bin on sekiz yönetmeliğine göre de bütün bu tasarımlar yapılmıştı. Bu da yine bunun yine bu dersler, kitaplarda gördüğümüz bu işte e, uygulamanın bir e, örneklerin, detaylarının bir uygulamasını burada görebiliyoruz. Benim konuşacaklarım bu kadar. E, herhangi bir sorunuz olması takdirde e, seminerden, e, bu konuşmalardan sonra e, benimle irtibata geçebilirsiniz. Sorularınız varsa cevaplamaktan memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum. E, size iyi günler diliyorum.